Merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki her şey yolundadır. Bugün size aklımdaki kişi ne düşünüyor diye bir açılım yapacağım. Genel bir açılım olacak. Deste seçili olmayacak. Umarım ki beğenirsiniz. Kesinlikle hiçbir videoma yorum yapmadan geçmeyin. Hep yorum yapın. Yorum yapınca böyle çok mutlu oluyorum. <laughs> Hem çok mutlu oluyorum hem de böyle video çektikçe çekesim geliyor. Ya diyorum evet burada biraz daha uzatmalıyım falan. Aslında uzatmayı istiyorum ama bu kadar oluyor şu an için. Demek ki <laughs> zamanı var. Biraz daha alışırım belki. Çünkü benim normalde seanslarım en az yani 30-40 dakika sürüyor tam bir seansım. Ama burada onu yapamıyorum. Alışacağız, öğreneceğiz dediğim gibi. Kartların görünmemesi beni üzüyor ama elden gelen bu kadar. O yüzden de bu konuda da herhangi bir çözüm bulamayacağız gibi duruyor. Çünkü tripodum masaya montajlı. Değiştiremem yani, değiştirilmeyecek şekilde. Sağlık olsun. Önemli olan bütün olabilmek. Hadi bakalım. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama olsun. <laughs> Hadi başlayalım. Bu nasıl bir karttır? <laughs> Kendini attı. Yani ben seni seçtim zaten bebeğim. Niye böyle üzüyorsun kendi kendine? Şöyle yapalım. Bu kadar olur yani. <laughs> Çok güzel. Evet. Bir de bunlardan çekelim.
Evet, bu kişinin gündemine geldiğimde korkularının olduğunu ama size değer verdiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta gündeminde sadece siz varsınız. Onu meşgul eden gelecek gündeminde de siz varsınız ama korkuları olan, özellikle etraftan çekindiği durumlar mevcudiyeti olarak geliyor. Oysa zihnine geldiğimde bir savaşın içerisinde olduğunu, bir mücadele vermeye çalıştığını, aynı zamanda burada zamanı kolladığını, kendince de böyle kararlar almış olabilir bu kişi. Hani duygularını size göstermiyor olabilir, duygularını size göstermekten kaçınıyor olabilir. Bir şeylerin mücadelesi halinde, bir şeylerle sürekli savaşıyor, sürekli bir şeyleri arka planda ama bu. Yani bunu size kesinlikle göstermiyor. Sezgileri çok güçlü olan bir insan aynı zamanda şanslı bir dönemine giriş yapmış olduğunu söyleyebilirim. Akrep burcunu burada simgeleyen bir kartımız var aynı zamanda. Kalbine geldiğimde siz ondan çok şey çalmışsınız ya da o sizden çok şey çalmış. Neden diyorsanız aslında bir yoksunluk kartıyla geliyor burada. Bir yandan size olan bir hayranlık mevcut. Aynı zamanda mücadele verdiği, belki de size gelmek isteyip ama gelmediğini, gelmemek için mücadele verdiğini söyleyebilirim. Burada sonuç kartınızda ise bir uyanış yaşayacağınızı, aynı zamanda bununla alakalı güzel bir yol ya da bu yolda ilerleyişinizi sağlayacak güzel bir kavuşma olabilir, bir uyanış sağlayacağını söyledim zaten ama uyumlu bir birlikteliğiniz olduğunu söyler ve bir şekilde burada feraha ereceğinizi, mutlu olacağınızı söyler. Aradaki bağı sorduğumda ise aradaki bağın hala diri ve taze olduğunu, size adımla gelmek istediğini, engel durumları aşmak istediğini ki bu kartın bir diğer anlamı da engel durumlarını aştığını, aşacağını söyler. Aranızdaki sevgi bağı gerçekten çok kuvvetli. En azından burada bir karşılaşma mevcut. Bir araya gelme mevcut. Aynı zamanda ikiz alev, ruh eşliliği durumları söz konusu olabilir. Buna dair bir kartım geldi. Biraz böyle kendi sorumlulukları çok fazla olan bir kişi olabilir. Aynı zamanda üçüncü birinin etkisi olabilir bu ilişkiye dair. Devam ettiğimde ise olası gelecek olarak bir iletişim sağlanacağını, zaten sizden başkasını istemediğini, aynı zamanda ikinci şansınızın olabileceğinizi söyleyebilirim. Son olarak da bir tamamlanma kartıyla geliyor. Adım atacağını söylüyoruz. Aynı zamanda bir düzen içerisinde bir şeyleri düzeltme çabasında olduğunu söyleyebilirim. Buradaki kartlarımızın okuması bu şekildeydi. Şimdi buraya biz melek kartı çekelim.
Evet, kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et diyor. Zaten bu da bir birliktelik kartıdır aynı zamanda. Bir de Tanrıça rehberliğinden de kart çekelim. Bereket, yeni projelere başlamanın, yeni fikirler ve yeni durumlar yaratmanın tam zamanı diyor. Bu da güzeldi. Evet, bir de aşk kartlarından bir tane çekelim. Onu affet, enerji alanını temiz tut diyor. Onu affettiğinde kendini de evren, onu affet kendini de <laughs> evren böylece istediğinden fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku, olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarınıza tekrar eden, gözünüze çarpan, size iyi gelen mesajlara, hayvan ve meleklerin işaretlerine dikkat edin diyor. Aşk kartınızda. Bunu da burada bırakalım. Son olarak da Rumi kartından çekeceğim. Şifa olsun sizlere. Umarım ki her şey güzel gönlünüzce olur. Evet, Rumi'de çektik mi? Evet. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. Güzel bir adımın aynı zamanda anlamıdır. İstediğiniz neyse bunun gerçekleşeceğini söyler. Umarım bu kişi de gerçekten bir uyanışa girer ve istediğiniz gibi güzel ve bereketli bir adım olur sizin için. Her şey ama her şey güzel gönlünüzce olsun. Sakın unutmayın yorumu <laughs> yapmayı. Umarım ki beğendiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.